Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kulaklığımı açacağız. O zaman hemen şöyle kulaklığımı getireyim ekrana. Böyle pembe bir kedili kulaklık aldım arkadaşlar. Çok tatlı. Böyle diğer renkleri de var. Siyah, yeşil, mavi, açık mor ve pembe. Ben pembe aldım arkadaşlar. Şöyle arkasında böyle gösteriyor. Böyle yanını falan gösteriyor. LED ışığı var böyle diyor yanlarda falan. Arkadaşlar ben bu kulaklığı almayı çok istiyordum zaten. O zaman hemen açalım. Evet, şuradan açtım. İçinden direkt kulaklığımız çıkıyor ve şarjı falan çıkıyor arkadaşlar. Böyle katlanabilir bir kulaklık. Arkadaşlar açıyorum, açıyorum, açıyorum şöyle. Sanki kırılıyormuş gibi ses çıkıyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi size kulaklığımın özelliklerini göstereceğim. Arkadaşlar kulaklığımın bir sürü böyle özelliği var. İlk özelliği böyle kırılabilir olması. Böyle bir yere götürürken mesela küçücük çantanıza sığmadı mı? Böyle katlıyorsunuz, hemen oluyor. İkinci özelliği ise böyle kafanızın boyuna göre ayarlayabilmeniz. Diğer ki özelliğimiz buraya basınca kulaklığımız otomatik olarak açılmış oluyor. Ve ışıkları yanıyor. Diğer ki özelliğimiz ise ses çıkıyor, duyabiliyor musunuz? Buradaki renklerin ayarını, yani hız ayarını şey yapıyor arkadaşlar. Hız ayarlarını şey yapıyor. Bu arada renkleri çok güzel. Diğer şeyimize bakalım. Sesini kısma arkadaşlar. Kulaklığın sesini kısıyor. Diğerine basılı tutunca basınca falan. Sanırım bir şey, bir saniye arkadaşlar bakın. Şuna basınca sesi kısıyor dedim değil mi? Şuna. Şu tarafına basınca sesi açıyor. Şu tarafına basınca kısıyor. Buna basınca hem bunun ayarını şey yapıyor hem de arkadaşlar kulaklığının böyle mesela oyun oynuyorsunuz diyelim, bu kulaklığı taktınız. Sesi buradan açıyorsunuz, buradan kısıyorsunuz. Pardon, bu ayarımız ışığın şeyi ayarı. Hem bu ışık ayarı arkadaşlar hem de böyle mesela nasıl diyeyim böyle Işık var ya burada arkadaşlar. Bu ışığın hızını falan ayarlıyor. Bu da böyle telefonla konuşmak için böyle basınca mesela böyle birisinin tabletinizden, telefonunuzdan, bilgisayarınızdan birisinin numarasını giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar işte o zaman da onun telefonunu konuşabiliyorsunuz. Bu arada zaten ilk aldığımızda şarjı çok az olur. Şimdiden şarjı bitti bile. Şöyle şarjlarımı göstereceğim bir de arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle upuzun bir şey çıktı. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada yuvarlak sokma yeri var ya arkadaşlar. Bir tanesini buraya geçiriyorsunuz. Diğer ucunu ise tabletinize, telefonunuza, bilgisayarınıza kulaklık sokma yerine koyuyorsunuz. Bu kablosuz ama istediğiniz zaman kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle çıkarayım. İçine şimdi bir tane de şarjımız var. Şarj neden bu kadar kısa hiçbir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar içindeki diğer şeyi çıkarıyorum. Benim için küçük bir hediye göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ıslak mendil kutusu. O zaman arkadaşlar benim bugünkü videomdan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.